Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün 7. bölüm ile Finnili Nil'de adlı bölümümüz var. Bakalım bize neler söyleyecek. Velakin fakat hafet korktu Ummu Musa, Musa Aleyhisselam'ın annesi, ala mevludiha çocuğu üzerine, el cemili güzel çocuğu üzere korktu. Yani ona bir şey olur diye korktu. Ve keyfe la tekhafu, niçin korkmasın ki, ve aduvul etfali çocukların düşmanları, bir mirsadin gözetim içindeyken, yani çocuğun düşmanı, çocukların düşmanı olan o firavun gözetimdeyken, pusudayken o niçin korkmasın? La tekhafu korkmasın anlamında. Aduvul etfal ise burada vav haliye sayesinde biz diyoruz ki işte o böyle iken şöyle oldu anlamında ki vav'dur bu. Ve keyfe nasıl la tekhafu korkmasın ve kad ihtatafet şurtetu aşeratin minel etfali min hicril ummahati. Ve kad ihtatafet şüphesiz ki kaçırdı eşşurtetu polis aşeratin onlarca minel etfali çocuklardan min hicril ummahati annelerin kucağından onları kaçırmıştı. Fi usretiha tabii ki ailelerinin içinde annelerinin kucağından onları çalmıştı, kaçırmıştı yani. Mâzâ tasna'ul ummul, burada ummu olması lazım. Mâzâ tasna'u ne yapacak? El ummul miskinetu miskin anne ne yapsın ya da ne yapacak? Ve eyne tuhfi nerede gizleyecek? Hâzel mevludel cemile bu güzel çocuğu nerede gizleyecek? Ve şurtatu polisler lehum uyunul gurabi onların karga gibi gözleri ve şametun nemli ve karınca gibi duyu alma durumları olur halde, yani öyle iken o nasıl nerede gizleyecek onu? Hunalike işte orada gâthallâhul ummel miskinete Allah ne yaptı? Agâte yardım etti. El miskinete tabii ki miskin olan, zavallı olan anneye yardım etti. Ve elhemeha ve ona ilham etti. Ne dedi? En tadahu çocuğu, o güzel küçük çocuğu koymasını, fi sundukin bir sandığa bırakmasını istedi. Ve tulkiyehu ve onu atmasını, fi nili Nil'e atmasını istedi. Yani o güzel çocuğu sandığa koyup onu Nil'e atmasını istedi. Allahu Ekber. Allah büyüktür. Allah en büyüktür. Keyfe tada'ul ummul hanunu. Nasıl bu hanun demek sevecen demek. Sevecen anne nasıl bırakır? Tiflaha çocuğunu nasıl bırakır? Hanun şefkatli, sevecen anlamında kullanılır. Onu da söyleyelim. Fi sundukin bir sandığa nasıl bırakır? Ve tulqihi ve onu atar. Fin nili Nil'e nasıl atar Nil nehrine? Gerçekten çok değişik bir durum değil mi? Özellikle bir anne nasıl çocuğunu alıp sandığa koyup da işte bir nehire bırakır. Men yurdi'u tifle, çocuğu kim emzirecek fi sunduki sandıkta ve keyfe teneffesu nasıl nefes alacak ettifli çocuk fi sunduki sandıkta nasıl nefes alacak? Kulle zalike bunların hepsini fekkeretil ummul hanunu bu sevecen bu şefkatli anne düşündü. Ve lakinneha fakat o yani o anne tevekkelet alallahi tevekkelet ala tevekkül etti. Alallahi Allah'a ve atemedet ala bu da dayanmak demektir. Ala vahyillahi Allah'ın vahyine dayandı, itimat etti, önem verdi ona. Ve leysel beytu ev değildir. Ahfaze daha muhafazakar littifli çocuk için mine sunduki sandıktan daha muhafazakar değildir. Niye? Çünkü zaten Firavun'un elemanları, polisleri gidip onları teftiş ediyor ve birini bulduğu vakit öldürüyor zaten. Hune şurtetu burada polisler var. Fi kulli mekanin her mekanda polisler var. Ve adul etfali ve çocukların düşmanı bir mirsadin gözetimdedir. Yani bir pusudadır zaten. Ve şurtetu polisler lehum onların uyunul gurabi karga gözleri ve şametun nemli karınca gibi koku alma duyuları bulunuyor. Böyle olduğu vakit o zaman Nil onun için belki de daha iyidir. Ve faaletil ummul miskinetu zavallı çaresiz anne yaptı. Ma emerehallahu Allah'ın ona emrettiği şeyi. Ma burada şey anlamında. Ve vada'at ve koydu tifla çocuğunu el cemile güzel çocuğunu fi sundukin bir sandığa koydu. Ve alkathu ve onu attı. Fin Nili Nil nehrine onu bıraktı, onu attı. Ve cezi'atil ummul hanunu şefkatli anne, sevecen anne cezi'at telaşlandı. Thümme sonra seberet sabretti. Ve tevekkelet alallahi ve Allah'a ne yaptı? Tevekkül etti. Burada ayet var tabii ki. Ve evhayna ila ummi Musa. Biz Musa'nın annesine evhayna normalde vahiy ettik demek ama bildiğimiz üzere yani bu vahiyden değil de bir ilham olduğu için yani ilham ettik biz ona. En erdi'ihi onu emzir. Fe izâ khifti aleyhi eğer onun üzerine korkarsan, çocuğun üzerine korkarsan bir şey olur diye fe elqihi onu bırak, onu at fil yemmi onu bir nehre, denize at. Yani Nil'den bahsediyor burada. Ve la tekhafi korkma ve la tahseni üzülme. İnna şüphesiz ki bizler radduhu ileyki biz onu ne yapacağız? Sana döndüreceğiz. Sana döndüreceğiz. Raddin döndüren kişi ismi fail olarak kullanılır. Biz onu sana döndüreceğiz. Ve cailuhu ve onu kılacağız. Minel murselin elçilerden kılacağız onu. O vakit Hazreti Musa'nın annesine bu haber geliyor. İlham olarak ona geliyor ve çocuğunun güvende olduğunu bu şekilde kalbi emin bir şekilde buna inanıp sesini etmiyor artık.
Sonra 8. bölümde Fi kasri Firavune, Firavun'un sarayında adlı bölümümüz var bakalım. Kâne Firavunu, Firavun lehu kusurun kesiretun. Onun birçok sarayı vardı. Ala şati Nil'in kıyısında. Şati demek kıyı demektir. Kıyı, plaj kenarı anlamında kullanılır. Ve kâne yetenekkalu min kasrin ila kasrin. Tenekkale tenekkalu min bir yerden bir yere göç etmek demek. Bir saraydan diğer saraya doğru ne yapıyordu? Göç ediyordu, yani taşınıyordu. Ve yetenezzehu ala şatin Nili ve Nil'in kıyısında. Tenezzehe yetenezzehu çıkıp nefes almak, piknik yapmak anlamında da kullanılır. Çıkıp bir nefes almak, böyle gezmek, dağda, bayırda, çayırda böyle çıkıp biraz oksijen almak anlamında kullanılıyor. Ve kâne yevmen calisen, bir gün oturur bir vaziyetteydi. Ala şatin Nili, Nil'in kıyısında. Yetenezzehu dediğimiz gibi temiz hava alıyordu. Ve yara ila nehri ve nehre bakıyordu. Yecri akıyor nehir. Tahta ricleyhi onun iki ayağının altında aktığını görüyordu. Ve kânet ma'hu onunla beraber vardı. Meliketu Mısır'a, Mısır'ın kraliçesi. Tetenezzehu ma'al meliki kralla beraber o da nefes alıyordu. Bir oksijen almaya çıkmıştı. Ve tera ila Nili ve Nil'e bakıyordu. Yecri akıyordu Nil. Ve beynema yetenezzehani beynema dığında yani o şöyle iken böyle olur cümlesindeki o edattır bu. Şöyle iken ınca ince anlamında kullanıyoruz. Yetenezzehani ikisi böyle temiz hava alır iken iz aniden demek bu. Vaka'a beseruhuma onların görüşleri düştü. Ala sundukin bir sandığa düştü. Böyle görüşleri, bakışları düştü. Nereye düşmüş? Tabii ki bir sandığa. Tel'abu bihi onunla oynuyordu. Emvacun Nil'in Nil'in emvac tabii ki dalgalar demek. Nil'in dalgaları onunla oynadığı bir sandığa düştü görüşleri. Kennema tukabbiluhu sanki o dalgalar o sandığı öpüyor gibiydi. Burada tabii soruyor hel tera ya seyidi efendim diyor gördün mü zalike sunduka bu sandığı gördün mü? O sandığı. Eyne sunduku fin Nil? Nil'de sandık nerede? Yani ne arasın? İnnemâ hiye ancak o hani kaşebetun bir odundur. Sakatat fin Nil'in Nil'e düşmüş olan bir odundur ancak. La hayır ya seyidi efendim. İnnema ancak ve ancak huve sundukun o bir sandıktır yani hakikaten. Ve karube sanduku ve karube sunduku sandık ne oldu? Yaklaştı. Fekal nasıl insana dediler naam evet hâza sundukun bu bir sandıktır. Evet. Ve emerel meliku kral emretti ahadel kademi hizmetçilerinden birini emretti ve kâle dedi ileyke hâza sunduka bu sandığı git getir dedi. Ve zehebel hadimu hizmetçi ne yaptı? Gitti. Ve zehebel hadimu hizmetçi gitti tabii ki hemen Nil'e doğru. Ve ahrace sunduka ve sandığı çıkardı. Ve futiha sunduku sandık açıldı. Fe izâ fihi o vakit işte içinde vardı gulamun bir çocuk cemilun güzel bir çocuk vardı içinde.
Yebtesimu, ibteseme yebtesimu ibtisam demek tebessüm etmek demektir. Yebtesimu gülüyordu, tebessüm eder bir vaziyette bir çocuk vardı. Ve tahayyere nas, insanlar şaşırdılar. Kullun herkes yehuduhu onu alıyordu ve yerahu ve görüyordu, bakıyordu ona. Ve tahayyere şaşırdı Firavun, Firavun da şaşırdı ve ra'ahu aldı ona baktı. Kâle ba'dul kademi, hizmetçilerin bazısı dedi. İnne hâzel gulâme, şüphesiz ki bu çocuk İsrailiyun, İsrailli biridir. Ve la budde ve gerekir lil meliki krala en yezbahahu onu öldürmesi gerekir dediler. Hizmetçilerden bazıları öyle söylediler. Ve ra'ethul meliketu kraliçe onu gördü. Ve dakale hubbuhu o çocuğun sevgisi girdi. Fi kalbiha onun kalbine girdi. Fadammethu ila sadriha ve onu ne yaptı? Göğsüne bitiştirdi ve kabbelethu ve onu öptü. Ve şefiat lehu ve ona şefaatçi oldu, yani aracı oldu indel meliki kralın yanında. Ve kalet ve dedi ki kurretu aynin li ve leke, benim ve senin yani ikimizin gözümüz aydın olsun. La taktuluhu onu öldürmeyin. Asa umulur ki en yenfa'na bize fayda sağlar. Ev nettehizehu ya da onu ediniriz, alırız, veleden çocuk ediniriz. Ve hakeza ve böylece dakhala Musa bin İmran'e, İmran'ın oğlu Musa yani Hazreti Musa'dan bahsediyor. Böylece girdi. Kasra Firavun'e, Firavun'un sarayına girdi. Ve aşe ve yaşadı. Ala ragmi Firavun'e, Firavun'a rağmen ve şurtatihi ve polislerine rağmen Musa aleyhisselam böyle yaşadı. Hem de Firavun'un sarayına girerek yaşadı. وَلَمْ يَهْتَدِ الشُّرْطَةُ ila ihteda yehtedi bir şeye ulaşmak demektir. Polisler ulaşamadı. İlâ hâzel mevludil İsraili, bu İsrailli olan çocuğu bulamadılar, ona ulaşamadılar. Ve lehum uyunul gurabi ve şametun nemli, onların karga gibi gözleri ve karınca gibi koku alma duyuları olmasına rağmen ne yaptılar? Ulaşamadılar. Ve aradallahu Allah istedi en yurabbiye Firavunu, Firavun'un ne yapması? Tabii ki adul etfali, çocukların düşmanı olan Firavun'un terbiye etmesi, yetiştirmesi. Tiflen bir çocuğu, hangi çocuk? Burası hemen sıfat onun. Yezhebu mulkuhu ala yedihi, Firavun'un mülkünün o çocuğun eli üzerine gideceği çocuğu terbiye etmesini istedi Allah. Yani bir nevi kendi düşmanını kendisi büyütecekti. Miskinu Firavun, zavallı Firavun, Firavun zavallıdır diyor. Lakad ahta hata etti fi şe'ni Musa, Musa aleyhisselamın durumunda hataya düştü. Fakat ahta ma'hu onunla beraber hataya düştü. Veziruhu, veziri Haman ve cunuduhu ve askerleri de hataya düştüler. Veltakatahu alu Firavune, Firavun'un ailesi onu aldı. Liyekune olsun lehum onlar için aduven düşman olsun ve hazenen ve üzüntü olsun. İnne Firavun şüphesiz ki Firavun ve Haman ve Haman ve cunudehuma ve ikisinin askerleri kanu hatiine hata eder oldular. Yani hatalı bir durumdaydılar. Hata edenlerle beraber oldular. Bizzat hata edenlerdi zaten bunlar.
Firavun, Haman ve askerleri tabii ki. Evet, bugünkü metni de böyle burada bitirmiş olduk. Musa Aleyhisselam demek ki Firavun'a ve askerlerine rağmen ne yaptı? Onlara hatta Firavun'un sarayında yaşamaya başladı. Allah işte yaptı mı böylesi bile oluyor. Bir sonraki derste inşallah 9. bölümde men yurdi'u tifle çocuğu kim emzirecek diye bölümümüz var. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz aşağıdaki abone ol butonundan abone olabilirsiniz.